Elraenn.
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 You got them motherfucker.
Elraenn.
Nasılsın?
İyiyim.
Nerelisin?
Çanakkale.
Hey man.
Oğlum niye o zaman Amerikalı gibi davranıyorsun?
Ne bileyim işte.
Sen Çanakkale'lisin, kendine gel. Nasıl ismi tam? El?
Elraenn.
Elraenn. Biliyor musun Elraenn'i?
Tabii ki canım. TikTok'ta falan görüyorum.
İfşalandık ya. Söylemeyecektim ya. Ben artık TikToker'ım.
Lan s**eyim.
Yani görüşmek isterdim, tanışmak isterdim yani.
Adresini falan ver, belki hani şey yapar, yardımcı olur.
Eyvallah kardeşim.
Yok ya, ben tanımıyorum, bilmiyorum. Yani konuşmak, görüşmek isterdim.
Tam adresini falan bir şey söyle, sana nasıl ulaşacak mesela?
Ben Antalya'dayım. Yani burada eski sanayi.
<laughs> Meydana mı geleyim amına koyayım? <laughs>